Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda 21 Mart'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. 20 Mart'ta hatırlayanlar uyarmıştık. Lütfen bir miktar da olsa nakde dönün. Tehlike çanları çalıyor. Cuma günkü kapanış hiç güzel bir kapanış değildi diye. Maalesef bugün yine akşama doğru 4975'e doğru kayan bir borsa gördük BIST 100 endeksi. Peki bundan sonra ne yapmak lazım? Arkadaşlar hiç uzatmadan özetçe söylüyorum. Bundan sonra lütfen günlük alsatlardan olabildiğince uzaklaşın. Artık çünkü ucuz olan hisse senetleri daha da ucuzlamaya başladı bu satışlardan sonra. Al unut politikası izle. Al unut politikası izle. Tabii ki unutabilmen için de mesela diyelim ki 5000 TL borsaya mı ayırıyorsun? 5000 TL de paran dövizde, euroda, altında, dolarda olmalı. Bu şekilde unutabilirsin. Kendini sigortalayacaksın ilk. Ondan sonra uzun vadede, orta vadede borsada biriktireceksin. Ve ikisinin de miktarı eşit olacak. 5 borsadaysa 5 de dövizde olacak. Şimdi kendini 4650 bölgesi gelecek şekilde ayarlamalısın. Tabii ki uzun diye de gidip de buradan tüm paranla işlem yapamazsın. Alamazsın. Kendini 4650 bölgesine göre ayarla. Diyelim ki buradan alıyorsan 4900'den, 4700'den de 4600'den de alım yapmayı düşünerek paranı böl. Mesela ben Türk Telekom ve Ereğli'de plan yapmaya başladım. Özellikle bugün Türk Telekom'da o planımı uygulamaya da başladım. Ufak ufak almaya başladım arkadaşlar. Ufak ufak alacağım. Düştükçe alacağım, düştükçe alacağım, düştükçe alacağım Türk Telekom'da. Benim olayım bu. Asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Bakın uzatmıyorum. Bundan sonra günlük alsat olayı geçti. Ucuz hisse senetleri vardı. Bu satışlardan sonra daha da ucuzlamaya başladı. Benim elimde uzun vadede hiç hisse senedi yoktu orta vadede. O yüzden de hazır ucuzlamaya başlamışken borsa alacağım unutacağım, alacağım unutacağım, alacağım unutacağım arkadaşlar. BIST 100 endeksinin, BIST 30 endeksinin en güçlü şirketlerinden birisini alacağım mesela ben, Türk Telekom. İstersen sen aldıktan sonra kar görüyorsan günlük karını al çık. O beni ilgilendirmez ama ben bunu da uzun tutmayı düşünüyorum. Dediğim gibi ucuz. Ben ucuz görüyorum ama bakın kuralını da söylüyorum. 5000 TL Türk Telekom atıyorsam 5000 de benim dolarda, dövizde, altında param olmalı arkadaşlar. Kendimi sigortaya almalıyım. Ondan sonra ben borsada al unut politikası izleyebilirim. Uzatmıyoruz. 4950'nin aşağısında günlük alsatçılar dikkat etsin. 4950'nin aşağısında kaldıkça direkt günün içerisinde öğlen saatlerinde 4800'lere kadar da çekebilirler bunu. Yukarıda 5050'nin üstünde kapanışlar gelmeden arkadaşlar tehlike çanları bitmiş değildir. Orta vadede alım yapacaklar, benim gibi ufak ufak alacaklar. 4650 gelecek şekilde kademe yapacak şekilde al unut politikası izleyebilirler. Tek bir kademeden alış yapılması yanlış olur.